Kıymetli müminler, aziz kardeşlerim, İman ve İslam iyi insan, güzel insan, faydalı insan, verimli insan yetiştirmek için Cenab-ı Hakk'ın yeryüzünde uyguladığı bir programdır. Mümin, Allah'a iman eden, Allah'a güvenen, mümin kendisine güvenilen, kendisinden emin olunan insandır. İşte İslam dini böyle bir insan tipi oluşturmak için yola çıkmış ve bunu başarmıştır. Müslüman, yaratıcıya teslim olan, yaratıcıya asi olmayan, yaratıcının, Allah'ın koymuş olduğu emir ve yasakları kabul eden, haram nedir bilen, helal nedir bilen ve haram helal dairesinde hareket etmeyi becerebilen insandır. Allah'ın koymuş olduğu hududu, yani hududullah'ı ihlal etmeyen, ihmal etmeyen, ifsad etmeyen insandır Müslüman. İşte insanın yeryüzünde güvenen ve güvenilen belli çizgiler dahilinde haram helal bilinciyle yaratılış gayesine uygun bir şekilde bu dünya hayatındaki verilmiş olan vaktini, ömrünü doğru ve düzgün bir şekilde kullanmak için Cenab-ı Hak kitap göndermiş, peygamber göndermiş ve yine insanda da kitabı anlayacak bir altyapı, akıl, irade, fıtrat var etmiş. Peygamberi anlayacak, peygamberin mesajını kabul edebilecek bir altyapı oluşturmuş Cenab-ı Hak. Bununla birlikte yine Kur'an'ın ve İslam'ın temel gayesi iyi insan tipi ortaya koymak, iyi insan yetiştirmek. Buna biz irfan geleneğimizde kamil insan diyoruz. Olgunlaşma sürecini kendisine düstur edinmiş insan. Bu olgunlaşma kalbiyle, zihniyle, Duygusuyla, anlayışıyla, ahlakıyla, duruşuyla bütün bunları kapsayan bir olgunluk. İşte insanı kamil yetiştirme projesidir İslam. İman ve İslam insanı kamil yetiştirme projesidir. Pek tabii ki Kur'an-ı Azimüşşan insanları ikiye ayırır. Bir ebrar sınıfı, bir de füccar sınıfı. İnnel ebrara lefî naim. Ebrarlar naim cennetlerinde olacaklardır. Tabii iyi insan, kötü insan ayrımını Kur'an böyle yaparken bu dünya hayatında iyi insan, kötü insan, bir de bu dünyanın sonunda ahiret hayatında iyi insan ve kötü insan tasnifi, ayrımı yapılacaktır. Ne var ki bu dünya hayatında iyi olan ve iyi insanlarla birlikte olanlar mutlaka orada da iyilerle ve iyilerden olacaktır. Bu dünya hayatında iyi olmayan, iyilerle olmayan, iyiliği olmayan insanın ahirette de iyilerden olması, iyilerle beraber olması ve iyilik sahibi olanlarla aynı mekanı paylaşması söz konusu olmayacaktır. İşte İslam dininin bütün çabası, Peygamberimizin canını dişine sıkmak, dişine takmak suretiyle Mekke'de olanca sıkıntıyı göğüslemesi, Medine'de olanca sorumlulukları omuzlaması ve ömrünün son demine kadar çaba sarf etmesi, işte bu dünya hayatında iyi insanları çoğaltmak, ahiret hayatında da o iyi insanlarla beraber olma gayretini, çabasını, oradaki iyilerin sayısını arttırmaya yönelik bir çaba olarak okuyabiliriz Peygamberimizin çabası. Tabii iyi insan olmakla kötü insan olmak insanın kendi iradesiyle tercih edeceği bir yoldur. Siz caminin yolunu tercih eder, irade eder, camiye gelmek isterseniz Allah sizin camiye gelmenize mani olmaz. Şu cuma vakti camiye değil de masiyet işlenen bir yere, bir noktaya gitmek ister, iradenizi, tercihinizi bundan yana koyarsanız ona da mani olmaz. Ama sonuçlarına siz katlanmak durumundasınız. İyiliği seçenler iyilik görür, kötülüğü seçenler kötülük görür. İşte İslam ve imanın bu dünya hayatındaki en büyük hamlelerinden, Çalışmalarından, amaçlarından birisi, belki de birincisi iyi insan yetiştirmek. Çünkü bu dünyanın üzerinde çok insan var. Tarih boyunca da hep böyle olmuş. Ama iyi insanların sayısı hep az olmuş. Tarih boyunca çok farklı yetenekte insanlar dünyaya hükmetmiştir. Bu dünyada yaşamış ve ebedi aleme göçmüştür. Ama bakın, kahramanlarınızı siz parmaklarınızla sayarsınız. Milyarlarca insan gelip geçmiştir. Ama iz bırakanlarınız sayıyladır. Eser bırakanlarınız, yani insanlık ailesi olarak bizim insanlık ailemizin eser bırakanlarının sayısı parmaklarla sayılacak kadardır. İyiler her zaman az olur. O yüzden Kur'an-ı Azimüşşan وَلَاكِنْ اَكْثَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ اَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ اَكْثَرُهُمْ لَا يَشْكُرُونَ اَكْثَرُهُمْ لَا يَتَفَكَّرُونَ şeklinde onların çoğu iman etmez, çoğu akletmez, çoğu tefekkür etmez, çoğu şükretmez şeklinde kullanmış olduğu beyandan da gördüğümüz gibi insanların ekseriyeti maalesef iyi insan profiline girmeyebiliyor. Tarihin her döneminde bu böyle olmuş. İşte insanlık belli bir bozulma oranına, çözülme, kokuşma, tefessüh durumuna düştüğü zaman Cenab-ı Hak insanlığa müdahale ediyor ve kitap göndermek, peygamber göndermek suretiyle yine insanın elinden tutuyor. İyi insan olması için bir teklif sunuyor. İşte Kur'an böyle bir tekliftir. Peygamberin sünneti böyle bir tekliftir kıymetli kardeşler. İyi insan projesidir iman ve İslam dedik. Peki bu ortada bir proje varsa bunun malzemeleri olması gerekir. Bunun bir mimarı olması gerekir. Bunun bir arsası, zemini olması gerekir. Öyle değil mi? Yani siz bir proje ortaya koyuyorsanız o projenizi vücuda getirmek için bir malzemeye ihtiyacınız vardır.
Eğer insan, iyi insan yetiştirmek de İslam'ın bir projesi, bir teklifi, bir iddiasıysa o zaman malzeme nedir? Hangi malzemeyle iyi insan yetiştirilecektir? Durup dururken iyi insan yetiştirilmez. Boyacı küpüne batırılıp çıkarılarak iyi insan olmaz. İyi insan yetiştirmenin malzemesi vardır, emeği vardır, ustası vardır, yolu vardır, yöntemi vardır. Bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman ortaya bir eser çıkar. Bütün bunlar var olsa bunları bir araya getirmeseniz yine iyi insan ortaya çıkmaz. Çimentonuz var, demiriniz var, mimarınız var, arsanız var, efendim kaleminiz var, gönyeniz var, cetveliniz var, şakülünüz var eski ifadelerle. Ama bunların her biri başka yerde duruyorsa ortaya bir eser çıkmaz. Mimarla demiri bir araya getireceksiniz. Çimentoyla demiri bir araya getireceksiniz. Bunların yanına ilave edeceğiniz yine efendim diğer malzemelerinizi bir araya getireceksiniz ve mimara bir yer göstereceksiniz. Bir arsa göstereceksiniz ki oraya bir bina diksin. İstediğiniz binayı diksin. İşte İslam dini de iyi insan yetiştirme projesinde kullanacağı malzemeleri insana bahşetmiştir. Ve insana bahşettiği bu malzemelerin faturasını da insana kesmemiştir. Faturasız göndermiştir. Biz Kur'an-ı Azimüşşan'ın tamamının faturasını ödemeye kalksak zaten bunu mümkün değil ama bir ayetinin faturasını bize Allah kesmiş olsaydı neyle ödeyecektik? Allah'ın sözünün bu dünya üzerindeki bedeli, karşılığı, ederi nedir? Karşılaştırabilir miyiz? Ama Allah bunun karşılığını bizden istemiyor. Bize bir fatura kesmiyor. İyi insan projesinin en önemli malzemesi vahiydir. Kur'an olmadan insan etraflıca bilinemez, tanınamaz. Çünkü "Elâ ya'lemu mâ halak." Yaratan bilmez mi diyor Kur'an. Çünkü insanı yaratan insanı en iyi bilendir. Bir eseri ortaya koyan o eser hakkında söz söyleyebilir. Eser hakkında hiçbir dahli olmayan, bilgisi olmayan bir insanın o eser hakkında söyleyeceği her söz ya kulaktan dolma sözdür ya da boş söz. Şimdi bu bilgisayarın yapılışıyla ilgili hepimize bir soru sorsak, ben de dahil olmak üzere, bu bizim bilgi alanımıza girmeyen bir şey. Bu kaç çekirdekten oluşuyor, kaç sistemi var, nasıl işliyor, hangisi hangisiyle bağlantılı, bunun arka planındaki yazılımın özellikleri nedir, bunu biz bilemeyiz. Bunu yapan bilir.
İnsanı da yaratan bilir. Bunun için insanın iyi insan olması için ihtiyaç duyduğu yol ve yöntemi, metodu ancak Kur'an'dan öğrenebiliriz. Bunun dışında bakın, Kur'an'ın dışında insanla ilgili felsefe çok söz etmiş. Bilim hala söz ediyor. Teknik, teknoloji insan hakkında bir sürü söz diziyor peş peşe. Fakat bakın, insanla ilgili, insanın sadece anatomisiyle ilgili bir ilaç buluyorlar. 10 yıl sonra bu başka tarafına zarar veriyormuş meğer. Bu ilacı iptal ettik diyor. Bu insanı etraflıca çözememek demek. Sadece insanın anatomisini bile etraflıca bugün çözmüş değiliz. O yüzden yeni hastalıklar karşısında insanlık şaşkınlık yaşıyor. O yüzden mesela şu anda karşılaştığımız virüsle ilgili yaşadığımız sendrom bununla alakalı bir şey. İnsanın daha biyolojik yapısını ayrıntılı bir şekilde ortaya koyamadık. Bunca bilimin gelişmiş, tekniğin gelişmiş olmasına rağmen bir de insanın biyolojik tarafını da aşan psikolojik tarafı var. Ruh tarafı. Onu hala, onun derinliğine nüfuz etmek hala söz konusu bile değil. Dolayısıyla böyle bir insanın, böyle bir varlığın, insanoğlunun üzerinde bir işlem yapacaksanız, bu insanla ilgili bir projeniz varsa, bu insanla ilgili bir söz söyleyecekseniz, bu insanı yaratan Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu prospektüsü okumanız gerekir. Eczaneden doktorun yazıp size verdiği, eczaneden aldığınız ilacın arkasındaki o küçük yazılar, biz hani hiç alışkın değiliz, okumayız ama o ilacın bütün bileşenlerini o ilacın içinde görürsünüz. O prospektüsün içerisinde o ilacın etkilerini, yan etkilerini, faydalarını, hangi bileşimlerden oluştuğunu, ne kadar süreyle kullanılacağını, ne kadar miktarda kullanılacağını, değil mi? Onun arkasında olduğu gibi yazardı. Onu yazan kimdir? O ilacı üreten insandır. İşte insanın da prospektüsü Kur'an-ı Azimüşşan'dır. İnsanı en iyi bilen Kur'an'dır. Çünkü insanı yaratan Allah'tır, Kur'an'ı gönderen Allah'tır. İnsanla Kur'an aynı kaynaktan gelmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ondan geldik, ona döneceğiz. Kur'an da Allah'tan insana bir hitaptır, bir sesleniştir. Ve insanı iyileştirmeye yönelik bir hedefi vardır. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Biz Kur'an-ı Azimüşşan'ı müminlere bir şifa ve rahmet olarak indiriyoruz.
Kur'an'ın şifası dünya ve ahireti kapsayan bir genişlikte, kapsamlı bir şifadır. Bazı ilaçlar vardır, içersiniz sadece dişinizin ağrısı içindir. Bazı merhemleri sürersiniz ayağınızdaki bir sivilce için. Ama bazı ilaçlar da vardır ki birkaç hastalığa birden hükmedebilir. Kur'an-ı Azimüşşan işte insanın bütün hastalıklarını iyileştirmeye yönelik bir Allah'ın kelamı, Allah'ın sözüdür. Bunun için mesela Enfal suresinde bir ayeti celilede Bismillah ya eyyühellezine amenü stecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Ey iman edenler, Allah ve Resulü sizi size hayat veren şeye çağırdığı zaman, Kur'an, işte o hayat veren şey Kur'an'dır. Kur'an'a sizi çağırdığı zaman, ki o size hayat veren şeydir Kur'an. Hayat canlılık, yaşam demektir. Yaşam maddi ve manevi boyutuyla yaşamdır. Biyolojik yapınız canlıysa yaşam vardır. Psikolojiniz, ruhunuz canlıysa yaşam vardır. Her iki tarafın yaşamına hitap eder. Yaşamını ifade eder. Dolayısıyla size hayat veren şeye Allah ve Resulü sizi çağırdığı zaman hemen icabet edin. Aksatmayın, savsaklamayın, ertelemeyin, geri bırakmayın ve hemen icabet edin. Hemen icabet ederseniz o size hayat verir. O sizin hayatınıza iyi gelir. Hayatınıza şifa verir. İyileştirir sizi. Sizin düşüncenizi iyileştirdiği gibi duygularınızı da iyileştirir. Duygularınızı iyileştirdiği gibi davranışlarınızı da iyileştirir. Bakın, Kur'an-ı Kerim bu hayat veren şey diyor. Kur'an-ı Kerim ölü olanı tanımlarken kalbin ölü oluşundan söz ediyor Kur'an-ı Kerim. Ölü kalpten söz ediyor Kur'an'da. Adam yaşıyor aslında. Kur'an'ın muhatap aldığı ve ölü kalp sahibi dediği kişiye bakın yaşıyor. Kalbi çalışıyor, kanı deveran ediyor. Dolaşım sistemi, solunum sistemi, sindirim sistemi olduğu gibi çalışıyor. Aslında bir sorun yok. Ama hakikate karşı duyarlılığını kaybetmiş. Kur'an'la ilgisini, Allah'la ilgisini kaybetmiş olan, peygamberle ilişkisini bozmuş olanlara Kur'an-ı Kerim ölü kalp diyor. Ölü kalp diyor.
Kur'an ölü kalbi dirilten bir varlıktır. Bunu yapmış mıdır peki Kur'an? Pek çok örneği anlatılabilir ama hepimizin ortak tanıdığı, bildiği bir örnek anlatayım size. Hazreti Ömer radıyallahu anh adaletiyle, celadetiyle, cesaretiyle bilinen bir insandır. Kahramanlığıyla bilinen bir insandır. Peygamber aleyhissalatü vesselamın peygamberliğini ilan ettiğini duyduğunda bizim atalarımıza karşı baş kaldıranın başı gider fermanıyla yola çıkar ve peygamberimizi öldürmeye yönelik atına biner ve dört nala peygamberi öldürmeye gider. Şimdi sizce bu durumdaki olan Ömer'in kalbi tam da Kur'an'ın anlattığı ölü kalp değil mi? Ölü kalp. Hakikate karşı duyarlılığını kaybetmiş. Yaşıyor gibi görünüyor. Yani kulak var, ses duymuyor. Ölmüş o kulak. Dil var, lezzet almıyor. Ölmüş. Göz var açık ama görme yeteneğini kaybetmiş. Kör demek. Görmüyor demek. Kalp var ama aynı şekilde hakikate karşı duyarlılığını kaybetmiş. Yok yani. Tık yok. Yanında bomba patlıyor, umrunda değil. Hiç algılamıyor. Duyarlılığını kaybetmiş. Koronadan rahatsız olan bir hacı kardeşim çok kıymetli. Buradan onun adını da alıp gıyabında dua edelim. Hacı Necmettin abimiz, bizim berberimiz. Allah hayırlı ömürler versin. Beyazıt'tan. Onunla telefonla konuştuğumda bana dedi ki, hocam dedi, her gün her tarafımdan iğne vuruyorlar dedi. Ya koskoca iğneyi geliyor buradan saplıyor gözümün önünde de ben hiç hissetmiyorum. Hiç duymuyorum. Çünkü onun üzerinde onu bastıran başka ağrılar var. Acınız büyükse küçük acıları algılayamazsınız. Yaranız büyükse küçük yaraları algılayamazsınız. Allah esirgesin. Gözünün önünde yavrusunu kaybeden bir anneye siz tokat atın, anlamaz o. O tokatı görmez. Çocuğunun acısı o kadar şiddetlidir ki ona iğne batırır hissetmez. Acınız ne kadar büyükse küçük acılar onun yanında küçülür. Küçüldükçe küçülür. Aynen böyle işte. İğneyi gelip koluna sapladığında Hiç onun acısını hissetmeyen insan, çünkü o kol o acıya karşı duyarlılığını kaybetmiştir. Başka acılarla meşgul olur. Hazreti Ömer Efendimizin de Hazret olmadan evvel peygamberi öldürmeye giderken yaşadığı o kalp hali, ölü kalp, duyarlılığını kaybetmiş. Hakikate karşı duyarlılığını yitirmiş bir kalp. Böyleyken yolda birisiyle karşılaşıyor. Nedir bu Ömer, bu öfke nedir diye sorduğunda, duydum ki Muhammed peygamber olduğunu söylemiş ve bizim atalarımızın dinine baş kaldırmış, onu ortadan kaldırmaya gidiyorum demiş. O da demiş ki sen önce kız kardeşini git düzelt. O da ona iman etti, Müslüman. Yapma ya diyor ve yönünü değişiyor. Kız kardeşinin evine geldiğinde eniştesiyle kız kardeşi orada Kur'an okuyorlar. Kur'an'ı işitir işitmez Ya eyyühellezîne âmenü istecîbû lillâhi ve lirrasûli izâ de'âkum limâ yuhyikum. Sizi dirilten şeye kulak verin diyor ya Kur'an. Ömer'i dirilten şeyi Ömer işitince o Kur'an'ın diriltici ruhu kulağından girince kalbini diriltti. Demek ki Kur'an'ın diriltici bir iyi insan, insanı iyileştiren bir etkisi, hatta iksir etkisi var. Ve Hazreti Ömer orada Kur'an'ın dehşeti, o yüksek belagatı, anlamı, mahiyeti karşısında Ömer ağlamaya başlıyor. Ve bunu bir daha oku, bunu bir daha oku. Ve tekrar okutuyor. Kur'an'ın etkisiyle geliyor Peygamberimizin yanına ve şehadet getiriyor ve Müslüman oluyor. O zamana kadar gizli gizli İslam davası yürütülürken ondan sonra 40. Müslüman unvanıyla Hazreti Ömer korkulacak adam. Çıkıyor meydana, hanımını dul bırakmak isteyen, çocuğunu yetim bırakmak isteyen bundan sonra gelsin meydana. İslam artık alenen yaşanacaktır diyerek böylece Peygamberimizin en büyük destekçisi oluyor. Zaten o Peygamberimizin bir duasıdır. Ya Rabbi iki Ömer'den birini bana ver diyor. İki Ömer'den birini bana ver diyor ve o Geliyor. Hazreti Ömer, işte ondan sonra Hazreti Ömer oluyor. Ondan sonra biz onun adını andığımız zaman radıyallahu anh demedik mi? Allah ondan razı olsun demedik mi? İçimiz rahat etmez. Şimdi bu işte iyi insan yetiştirmenin en temel yolu, yöntemi, malzemesi Kur'an'dır dedik ya, onun canlı örneği olarak onu anlattık. Yine aynı şekilde bu malzemelerden, iyi insan yetiştirme malzemelerinden bir diğeri de peygamberlerdir. Peygamberlerin ortaya koymuş olduğu hayat ölçütleridir, sünnetleridir. Kur'an-ı Azimüşşan'ın hayata nasıl aktarılacağını biz peygamberlerden öğrenebiliriz. Kur'an-ı Kerim bize neyi yapacağımızı söyler, biz onu nasıl yapacağımızı peygamberimizden öğreniriz. Dolayısıyla iyi insan yetiştirme projesinin ikinci malzemesi sünnettir. Sünnettir. Sünnet hayatta ihmal edilmeye gelmez kıymetli kardeşlerim. Sünnet Kur'an'ın hayata dönüştürülmüş, yaşama çevrilmiş, evrilmiş halidir. İkinci malzeme bu. Bu iyi insan olmanın kıvamını peygamberlerin sünnetleri ortaya koyar. Tamam, malzemelerimiz var. Bir diğer malzemelerimiz insanın sahip olduğu iç donanımında var olan aklı, iradesi, fıtratı, vicdanı, düşünce ve duygularıdır kıymetli kardeşler. İyi insan olmanın malzemeleri budur. Şimdi duygu dediğimizde mesela öfke duygusu. Allah insana öfke duygusunu vermiştir. Kötülüğe karşı, günaha karşı, çirkinliklere karşı öfkeli olmak. Yani duyarlı olmak. O çirkinliği ortadan kaldırmak için öfke duygusu olması gerekir. Ama bunu kontrollü kullanmazsak öfke başa bela olur. Ateş olur, yakar. O yüzden bu duygular da bir iyi insan olma malzemesidir. Bu malzemeleri bir araya getirdiğimizde bu iyi insan projesini